Eskilerden buralarda Ali Vehbi adında bir kabadayı yaşarmış. Çok delikanlı bir adammış. Bağrı açık, alnı ak, ensesi kalın, yumurta topuk ayakkabısıyla takır takır girdim sokağa herkes esas duruşa geçermiş. Şöyle bir adam. Bir de oğlu varmış Osman adında. Küçük böyle daha sekiz dokuz yaşlarında. Demiş ki oğlum bak bu şehir engamesinde görmüyorsun dağı, taşı, dereyi, ovayı. Gel demiş seni şöyle bir gezdireyim. Atlamışlar eski antika Mercedes arabasına, gitmişler bir dağın tepesine. Oğluyla beraber yürürken ona hayatın ne kadar zor, ne kadar hakir olduğunu anlatıyormuş. Oğlu bir anda yere düşmüş ve ah diye bağırmış. Karşı taraftan yankıyı duymuş. Ah diye. Oğlan ayağa kalkmış. Sen kimsin ulan demiş. Karşı taraftan da sen kimsin ulan sesi gelmiş. Oğlan şaşırmış. Korkak mısın lan sen? Çık ortaya diye bağırınca karşı taraftan da aynı ses gelmiş. Ürkmüş de bir yandan. Baba demiş bu nedir ya? Ali Vehbi dönmüş şöyle. Oğlum demiş şimdi iyi dinle. Karşı tarafa bağırmış. Sadakat diye. Karşı taraftan sadakat diye ses gelmiş. Vefa diye bağırmış. Karşı taraftan vefa diye ses gelmiş. Dostluk diye bağırmış. Karşı taraftan dostluk diye ses gelmiş. Sonra dönmüş oğluna demiş ki oğlum Osman bunun adı yankıdır. Yankıdır ama bakma hayattır da. Hayatta böyledir. Karşı tarafa ne verirsen onu görürsün. Dostluk verirsen dostluk görürsün. Vefa verirsen vefa görürsün. Saygı verirsen saygı görürsün. Sevgi verirsen de sevgi görürsün demiş. Oğlan tabii küçücük aklıyla peki baba demiş. Biz karşı tarafa verdik sevgiyi, dostluğu bilmem neyi. Ya yankı tutmadı, karşı taraftan gelmedi. O zaman ne olacak demiş. Baba da demiş ki oğlum Allah'ın dengesini bozanı Allah bozar. Sen hiç merak etme. Şimdi ben bu hikayeyi niye anlattım? Değerli arkadaşlar, hepimiz bir hayatın içerisinde yaşıyoruz. Arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, ailemiz, pek çok insanla pek çok şekilde muhatap alıyoruz. Biz insanlara nasıl karşılık verirsek verelim, ne kadar iyi olursak olalım bazen onlardan beklenen karşılığı göremeyebiliriz. Ama unutmamalıyız ki Allah beklenen karşılığı elbet bir gün kendi eliyle verecektir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu hikayede anlatmak istediğimiz şey buydu. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.